Bugün bir başka ülkede Cumhuriyeti anlatıyor olsaydık, sadece bir yönetim biçiminden bahsedecektik. Halkın belirli sürelerle seçtiği milletvekilleriyle kendini yönetmesi. Ama bizim için Cumhuriyet bir yönetim biçiminden çok daha fazlası. Ülkesi dört bir yandan işgal edilmiş bir ulusun dünyaya meydan okumasıdır Cumhuriyet. Cumhuriyet, mezarın olacağını bilerek ellerinle siper kazmaktır. 25 kiloluk mermiyi saatlerce sırtında taşıyan Türk kadınıdır Cumhuriyet. Cumhuriyet, İnebolu'dan Kastamonu'ya 9 aylık bebeğiyle mermi taşırken 21 yaşında donarak şehit olan Şerife bacının çocuğu için kurduğu hayalleridir. Cumhuriyet, kadına değer vermektir. Kadın ve erkeğin birlikte oy kullanmaya gidebilmesidir Cumhuriyet. Sınıfta parmak kaldırabilen, geleceği için hayal kuran kız öğrencidir Cumhuriyet. Cumhuriyet, imkansıza inanmaktır. Cumhuriyet, sanatı bir milletin hayat damarı görmektir. Cumhuriyet, üretmektir. Borç içinde kurulmuş yeni devletin Nazilli'de basma, Uşak'ta şeker, Paşabahçe'de şişe cam, Kayseri'de açtığı uçak fabrikasıdır Cumhuriyet. Cumhuriyet, cahillikle savaşı, düşmanla savaş kadar önemli görmektir. Cumhuriyet, Trablusgarp'ta, Kafkaslar'da, Çanakkale'de, Balkanlar'da, Afyon Kocatepe'de ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'dir. Cumhuriyet bu topraklarda, bu topraklar için canını vermişlere borçlu doğmaktır. Ve bunun sorumluluğunu her seferinde sırtında taşıyıp, vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır bilinciyle hareket etmektir. İşte bu yüzden Emko Elektronik ailesi olarak bizler 37 yıldır bu ilkeyle çok çalışıyoruz.
Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.